Neredesin ya sen?
Gene 500 defa aramışsın şubeyi.
Sana da hayırlı Ramazanlar.
Ulan hayırlı Ramazanların geldiğini biliyorsun da oruç tuttuğumuzu tahmin edemiyor musun? Gündüz yorgun bitkin oluyorum, oruçluyum. İftardan sonraya bıraktım senin kargonu. Al.
Ya bir kere de atma ya. Ramazandayız, bari o zaman atma ya.
Kafana atmadığıma şükret, sen bunu hak ediyorsun. Tamam mı? Zaten bütün ömrüm senin evine kargo çekmekle gelip geçiyor. O yüzden bak lütfen şu mübarek günlerde bari beni sal. Ne olur.
Sen kargocu değil misin? Tabii getireceksin ya.
Kardeşim sen bana mesleğimi mi öğreteceksin?
Ee?
Sen bana mesleğimi mi öğreteceksin? Arama bir daha. Bak şubeyi arama, seninle harbi kötü olacağız bak.
Bak yarın iki tane kargom var. Saat 3'te burada ol.
Öyle mi?
Evet.
Bunu da geri alıyorum. Yarın o üç kargonu da sana gıcıklığına iftardan sonraya bırakıyorum, tamam mı?
Ya saçmalama, tamam getir ya.
Özür dile.
Ya tamam.
Özür dile.
Ayrıca ne?